Selamlar dostlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. FM videoları qaçınız. Bu gün necə direct headshot atılır onu göstərəcəm Free Fire-da. Sə like və abunə olmağı unutmayın. Nəsə eləməyə keçək alağ. Dostlar, ə, ilk birinci eləyəcəyimiz şey oyunun öz ayarlarına girmişsiz. Telefonun öz ayarlarına girirsiniz. E servisə şey gəlirəm yani, burda telefonun öz ayarlarına girirsiniz. Burdan tablet, yəni telefon haqqına giriş, yəni Size telefon olacak. Ben tablet diye. Yani. diyeyim deyim, ben de tablet diye. Buradan e, yazılım bilgileri var. Buna bastı. Burada yapım numarası var. Onu 5 kez basın. E, atılacak sizde de. Gelişici seslenekleri gelirsiniz. E, burada minimum genişlik var. E, bu minimum genişliği e muhteməlmən mü, 550 elə hissə, yəni dostlar. Çünki 550 ilə birbaşa headshot, kafa, mafa, e birbaşa headshot ata bilərsiz, yəni dostlar. Belə asandır, yəni kanalıma abunə olub like atmağı unutmayın. Nə isə uşağ videomuza keçək Allah. Bəli dostlar, oyunumuza keçir oldu. Sizlə də birlikdə oynayırıq. e Diferneladiç e e, DP adam yoktu e, adam da yoktu ya modeli gördüğünüz gibi çok çok güzel bir headshot gitti e, aldığınızdan aldığımızdan sonra video sonu geldi e, bakın ya çok açılanları kapılar açabilirsiniz bakın mesela o oh, adam direkt kafa gitti. Evet. Onları şey. ee, da da öğrettim yani. Gençliği seçenekleri açmağı da öğrettim. Ee, ben direkt atacağım Arkadaşlar dostlar. Bakın dostlar. もう一度寝てる。